Bana etrafınızdaki insanların tatbik ettiği en büyük günahlardan örnek verebilir misiniz? Mesela en büyük günahlar deyince aklınıza ne geliyor? Hangi günah geliyor? Alkol mesela, gıybet olabilir, başka zina olabilir. Evet, şirk. Şirk deyince değil mi? Aslında diğer günahlara nazaran daha büyük bir günah. Şimdi onlardan da daha büyük şirkin kallavisi bir günah düşünün. Öyle bir adamı konuşacağız ki adam bırakın şirk koşmayı, kendini ilah ilan etmiş, başka ilahı da kabul etmiyor. Kendine şirk kabul etmiyor. Düşünsenize, kendine ortak kabul etmiyor yani. Ben tek ilahım diyor. İkinci bir ilah olamaz diyor. Birisi bir başka ilaha taptığını söyleyince o kişileri işkenceyle öldürüyor. Böyle bir adam. Karısı bile olsa karısına da aynı şekilde işkenceyi tatbik etmiş. Başka bir ilaha inanıyor diye sırf onu yakarak öldürmüş. Böyle bir adam. Kendisinin saltanatına zarar vereceği ihtimalinden dolayı bebekleri öldürten bir adamdan bahsediyoruz. Bebekleri ya, şefkate muhtaç erkek çocukları, bebekleri öldüren birisinden bahsediyoruz. Kim bu? Firavun. Çok yaklaştın. Firavun öyle bir adam ki insanlık tarihinin gördüğü en büyük zalimlerden birisi, belki ilk üçe girer. Cehennemin top teninde o kesin yani. Top on listesinde gerçekten şerde en ileri gitmiş bir adam. İnsanları kendine taptırmış. Öyle bir adam ki düşünün, bulunduğu bölgede dağ yok diye dağ gibi kabirler kendisine yaptırmış. Kendisini ilah olarak tanıtıyor. Böyle bir adam. Günahın her türlüsünü zaten irtikap etmiş, işlemiş bir adam. Onu konuşacağız. Yani üç bin sene öncesine gideceğiz. Bu kadar dehşetli bir adam. Her türlü cinayeti, her türlü işkenceyi sırf keyfi için bile yapabilen bir adam. Onun hayatını Hazreti Musa ile ilgili bir video serimiz olacak. Orada detaylı anlatacağız. Hazreti Musa ile olan ilişkilerini detaylı anlatacağız. Bugünün konusu biraz daha farklı. Bugünün konusunda Firavun üzerinden Kur'an'a yöneltilmiş bir itirazın kökünü keseceğiz. Kur'an'a bir itiraz yöneltiliyor. Deniliyor ki Tevrat'a, İncil'e bakarak yazdı. Kendi aklından yazdı sizin peygamber dediğiniz kişi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a böyle bir hakarette bulunuyor. Ona yalan isnat ediyor. Diyor ki çekildi bir mağaraya, aldı eline İncil'i, aldı eline Tevrat'ı, başladı onlara bakarak hikayeleri yazmaya. Şimdi bu iddia doğru mu, yanlış mı? Bunun yanlışlığını ortaya koyan zaten pek çok delilimiz var. Ama biz bugün sadece bir delili konuşacağız. Firavun üzerinden ve özellikle de Firavun'un inşaat konusundaki sorumlusu, bir nevi Bayındırlık Bakanı diyelim olan Haman konusunu konuşacağız. Haman, Firavun'un krallığındaki inşaat işlerinin başındaki kişi. Böyle geçiyor. Peki Kur'an'da nasıl geçiyor? Bakıyorlar ki Kur'an'da doğru geçiyor. Kur'an'da ayette diyor ki Firavun Haman'a söyledi. Dedi ki yüksek bir kule yap. Bakayım Musa'nın dediği gibi bulutların üstünde bir ilah var mı? Bunu görmek istiyor. Yani kendinden başka ilah kabul etmiyor ya. Gerçekten kafayı kırmış yani. Gerçekten ilah olduğunu zannediyor. O hale gelmiş. Enaniyet, ego o kadar yüksek ki, narsizm o kadar yüksek ki bir başka ilahı kabul edemiyor. Ya bu adam bu kadar İnançlı bir şekilde var diyor. Şöyle bir yüksek bir kule yap. Bulutların üstüne bir çıkayım bakayım orada biri var mı? Böyle bir cümle kuruyor. Haman sıradan bir işçi değil. Normalde Firavun işçiyle muhatap olur mu? Olmaz. O taş işlerinin başındaki kişi. Ki bu zaten gelen diğer rivayetlerle de örtüşüyor. Kur'an'ın ifadesine göre. Peki Tevrat ve İncil ne diyor? Biliyorsunuz zaten İncil'in bir kısmı yeni ahit, bir kısmı eski ahit. Eski ahit olarak geçen Tevrat, Zebur gibi kaynakları da İncil'in içinde okuyoruz. Ne diyor? Haman Hazreti Musa'dan bin yüz yıl sonra yaşamış, Yahudilere zulmetmiş bir Babil kralının veziri olarak, bir zalim vezir olarak adlandırılıyor. Yani bakıyoruz ki Kur'an oradan o ismi alıp haşa taklit ederek, kopya çekerek geçirmemiş. Tashih ederek, doğrusunu aktararak geçirmiş. Bakın bu ne kadar önemli bir husus. Bir diğer husus da Firavun'un cesedine necat verileceği mesele. Bunu biliyor muydunuz? O Firavun'un başına ne gelmişti? Hazreti Musa'nın kendisine inananlarla birlikte hicret ettiğini duyunca öfkelendi. Aslında ona izin vereceğini vaat etmişti şehri terk etmesine. Ama gene egosuna yenik düştü, dayanamadı. Onların hepsini yakalayıp hepsine işkence yapacağım dedi. Öldüreceğim hepsini dedi ve peşlerine düştü. Hazreti Musa Kızıldeniz'in kenarına gelince ona inananlar bir anda panik oldular. Geliyorlar, bizi öldürecekler, perişan edecekler. Çünkü sıradan bir ölüm değil, acı çektirerek öldürmek için ellerinden geleni yapıyorlardı. İşte Allah'ın emri geldi. Allah'ın emriyle koca deniz ortadan ikiye yarıldı. Hazreti Musa ve ona inananlar geçtikten sonra sahili selamete karşı tarafa, Firavun ve askerleri o denizin ortasında geçmeye çalışırken deniz onların üstüne kapandı. Tam kapanacağı sırada Firavun ne yaptı? Rivayete göre secdeye kapandı. Allah'a son anda, o da boğulmadan önce hala iman etmiyor. Artık tam boğulacağı sırada ben diyor Musa'nın Rabbine iman ettim. Ama Allah onun imanını kabul etmiyor. Ne diyor? Senin cesedine necat vereceğiz. Yani senin bedenin bozulmayacak, insanlara ibret olsun diye seni sergileyeceğiz. İşte onun geçtiği Yunus suresini istersen ayetin mealini ben direkt okuyayım da görün nasıl bahsediyor. İsrailoğullarını denizle yararak geçirdik. Firavun ve askerleri zulmetmek ve saldırmak üzere onları yarılan denizde takip ettiler. Sular onu boğacak düzeye erişince Firavun denizde boğulurken İsrailoğullarının inandığından başka ilah olmadığına iman ettim, ben de Müslüman oldum dedi. Ya adama bak. Sular kana dönmüştü bir mucize olarak. Hazreti Musa'nın duasıyla düzeldi. Ondan rica ettiler. Dua et de düzelsin. Gökten kurbağa yağdı. Dua etti geçti. Çekirge istilası oldu. Her yer çekirge oldu. Dua etti geçti. Ya bunun gibi kaç tane mucize gördü. Hazreti Musa'nın asasını atmasıyla onun sihirbazlarının işte yılan illüzyonunu ortadan kaldıran devasa bir ejderha gibi bir şey çıktı değil mi o asadan? Hepsini yuttu. Bu gibi bir, bin tane mucizeyi gördü, iman etmedi. Artık baktı ki işin kaçışı yok. Ölüm geldi dayandı. O öleceği anda iman İddiasında bulundu ama imanı samimi değil. Allah kabul etmedi. Ona şimdi mi inandın? Daha önce isyan eden bir bozguncu idin dendi. O kadar çok bebekleri, o kadar çok kadınları, o kadar çok ihtiyarları kızgın yağda yakarak öldürüyor ki böyle bir dehşetli zalim. Denizde boğulan Firavun Allah Teala buyurdu ki senden sonrakilere bir ibret teşkil etmesi için bugün senin denizdeki cesedini çürütmeden çıkarıp sahile atacağız. Buna rağmen insanların çoğu ayetlerimizden gafildir.